Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram hesabınıza takipçi kazanabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğiz. Elimizden geldiğince sizlere en güvenilir yöntemi göstermeye çalışacağım arkadaşlar ve bu sayede çok kolay bir şekilde kendi Instagram hesaplarınızı şifrenizi bile vermeden geliştirebileceksiniz. Bugün socikit.com sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde asla arkadaşlar zorlanmadan tek tıkta direkt işinizi bitirip çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Piyasanın en hızlı şekilde işlem sağlayan sitesi diyebiliriz aslında. O yüzden bizler bu sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de açıklamadaki linklerden bu siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar siteye geldiğimiz gibi hangi sosyal medya platformlarında hizmetlerin olduğunu bu kısımdan görebiliyorsunuz. Bu kısımlardan dilediğinizi kullanıp sosyal medya hesaplarınızı tabii ki geliştirebilirsiniz. Fakat bizim konumuz arkadaşlar Instagram olduğu için direkt Instagram kısmına geldim. Bakın fark ettiyseniz asla siteye kayıt olma, giriş yapma gibi aşamalarından bahsetmedim. Çünkü böyle bir işlem yapmanıza gerek yok. Site tamamen şifresiz ve güvenilir bir site arkadaşlar. Burada farklı farklı arkadaşlar kategoriler var. Takipçiler olsun, yorumlar olsun, izlenmeler olsun, otomatik beğeniler vesaire vesaire tarzında farklı farklı kısımlar var. Bunlardan istediğimizi kullanabiliriz fakat biz Türk takipçi kısmına tıklıyoruz ve artık burada da karşımıza arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi takipçi kısımları çıkıyor. 100 tane, 250 tane, maksimum 50 bine kadar takipçi alabiliyorsunuz buradan ve yanlarında bonus miktarda hediye takipçiler de gönderiliyor. Bunlardan da istediğiniz gibi arkadaşlar bonus miktara bağlı bir şekilde takipçi paketlerinden faydalanabilirsiniz. Biz mesela gösterme amaçlı 50 takipçi ve bedava 5 tane takipçi kısmından kullanacağız. Satın al dedik. Geliyoruz arkadaşlar, Instagram hesabımızın linkini kopyalayıp buradaki link bölümüne yapıştırıyoruz ve sepet ekle butonuna tıklayıp ben bunu şu anda sepete ekledim görmüş olduğunuz gibi. Artık sepetime eklediğim için ödeme yap butonuna geliyorum ve buradan bilgilerimi doldurarak bir sonraki sayfaya atlayabiliyorum. Bir sonraki sayfaya geldim arkadaşlar fakat burada sizlere şöyle bir güzellik ayarladık. İstediğiniz ödeme yöntemini seçebilirsiniz. PayTR seçtim mesela ben. Buraya arkadaşlar indirim kodu bölümüne EMA kuponunu yazarak arkadaşlar sizler de bir miktar indirime sahip olabiliyorsunuz ve sahip olduğunuz indirim sayesinde arkadaşlar daha uygun fiyatlı bir şekilde Instagram, TikTok, Facebook gibi sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Hemen ben bu ödemeyi yapıp geliyorum. Evet, ödememiz başarılı bir şekilde tamamlandı. Artık takipçimizin bu hesabı arkadaşlar yaklaşık kaç tane takipçi göndermiştik? 110 tane, 190 tane falan arkadaşlar. Pardon, 50 tane göndermişiz. Aynen 140 tane falan takipçiye sahip olacak. Sizler de zaten bu hesabı kendiniz kontrol edebilirsiniz. Ve bakın görmüş olduğunuz gibi işlemimi hızlı bir şekilde yapıp aynı şekilde hızlı bir şekilde tamamlamış oldum. Sizler de arkadaşlar kesinlikle bilginizi paylaşmadan Instagram hesabınızın şifresini dahi vermeden hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Oldukça güzel bir sistem yani. Birazcık bekleyip daha sonra geliyorum. Evet, birazcık bekledik. En son 93 tane takipçimiz vardı. Bir F5 atalım bakın gelmişler mi? Evet, bakın gelmeye başlamışlar. 153 tane şu anda takipçiye, total takipçi sayısı daha doğrusu ulaşmış durumdayız. Kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde işlemlerinizi tamamlamak için bu siteye göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.